Tayyip Erdoğan dönemi kapanıyor.
Artık bütün inisiyatifin Hulusi Akar'a geçtiğini, Türkiye'de bundan sonra yepyeni bir dönem başladığını,
Ulan Sülü, fındık kadar beyninden Cumhurbaşkanı olmaya kalktın bu ülkede.
Hakan Fidan bu ülkenin lideri olmak istiyor.
A K P'nin en iyi adayı Hulusi Akar gözüküyor.
Bir bakan var, bir bakan daha var, adlarını vermiyorum şimdi. Bir de bir, bir başkan var bir yerde. Bunların üçü bir yere gelecekler. Kendileri ülkenin yönetimini almayı düşünüyorlar.
Recep Tayyip Erdoğan büyüsü bozuldu. Özellikle son iki yıldır yaşanan gelişmeler A K P'de büyük erimeye yol açtı. Anketler hem partinin hem de Erdoğan'ın oyunda çok ciddi kayıplar yaşandığını gösteriyor. Sarayın iktidar uğruna her yolu mübah sayması da artık işe yaramıyor.
Erdoğan'ın daha fazla gidemeyeceğini düşünüyorum.
Başarısızlık Erdoğan'ın sağlık sorunları ve metal yorgunluğuyla birleşince A K P'de liderlik kavgası başladı. Yakın zamana kadar iki aday öne çıkıyordu. Damat Berat Albayrak ve Süleyman Soylu. Ancak artık liste daha uzun.
Önce haddinizi bilin, haddinizi.
Erdoğan sonrası için taht kavgası yapan dört isim kim? Kimlerle ittifak kurdular? Mevcut güçleri ne? Tüm bu soruların cevabı A K P'de liderlik mücadelesini anlattığımız bu dosyada.
Tayyip Erdoğan sonrası dört tane aday var Ankara'da bildiğimiz, konuşulan. Bunlardan birisi Berat Albayrak, diğeri Süleyman Soylu, diğeri Hakan Fidan, diğeri Hulusi Akar.
Damat Albayrak, Berat Albayrak konuşulan isimlerden bir tanesi. Süleyman e, Soylu konuşulan isimlerden bir tanesi. Ondan sonra işte e, Hulusi Akar var.
Konuya hakim gazetecilerden Cevheri Güven'e göre bu dört isim A K P'nin başına geçmek için hazırlık yapıyor. Ankara kulislerinde bu dört ismin dışında başka bir grubunda Erdoğan sonrası için hazırlık yaptığı konuşuluyor. Listeye A K P'nin başına geçme planları yaptığı bilinen damat Berat Albayrak'la başlayalım.
Her şey Erdoğan sonrası kim lider olacak kavgası olabilir. Burada iki isim ön plana çıkıyor. Milliyetçi ve muhafazakar tabanda karşılığı olan Süleyman Soylu mu yoksa Erdoğan'a da yakın bir isim Berat Albayrak mı?
Ekonomi yönetimindeki tarihi fiyaskosu ve aile içi özel meseleler sebebiyle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın hışmına uğrayarak ortadan kaybolan damat Berat Albayrak yeniden siyasete dönmeye çalışıyor. Albayrak, Erdoğan'ın sağlık sorunlarının ciddiyetini en iyi bilenlerin başında geliyor. Bu yüzden Erdoğan sonrası A K P liderliğini oynuyor. Maliye Bakanlığı, diğer ekonomi kurumları, İstanbul Adliyesi ve İstanbul Emniyeti üzerindeki etkisinin devam ettiği biliniyor.
İkinci adım, üçüncü adım ve sonunda
Bir Instagram mesajıyla istifa edip sırra kadem basan Albayrak, yaklaşık on ay sonra ilk kez görüntülendi. Fotoğraf, Albayrak, Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı Nurettin Nebati ile görüşürken çekilmiş. Görüşme yüz yirmi sekiz milyar doları kül eden damadın yeniden bakan olacağı iddialarını gündeme getirdi. Bir diğer iddiaya göre Albayrak fotoğrafı hem Erdoğan'a hem de rakiplerine basına çıkmasam da ben buradayım, devlet işlerini takip ediyorum mesajı vermek için bizzat kendisi sızdırdı.
Damadın bazı tanınmış iş adamlarıyla da görüşmeler yaptığı biliniyor. Pelikan grubunun ve maaşa bağladıkları sosyal medya trollerinin Berat Albayrak'ı destekledikleri ve partinin başına geçmesi için çalışma yürüttüklerini not etmemiz gerekiyor. Başta ağabeyi Serhat Albayrak'ın yönettiği Turkuaz Medya, A Haber, A T V televizyonlarıyla Sabah ve Takvim gazeteleri olmak üzere damadın arkasında hala güçlü bir medya desteği var. Ancak evliliğiyle ilgili yaşadığı problemler sebebiyle Erdoğan'ın Berat Albayrak'ın üstünü çizdiği iddia ediliyor. Anketlere göre ise Erdoğan istemediği müddetçe Albayrak'ın A K P tabanında karşılığı yok. Damat Albayrak bakalım kendini Erdoğan'a affettirebilecek mi? Bekleyip göreceğiz.
Hükümete baktığınızda Erdoğan'dan sonra ikinci adam kimdir hükümetin içerisinde? Süleyman Soylu'dur. Eskiden Berat Albayrak'tı.
A K P liderliğinde gözü olan bir başka isimse Süleyman Soylu. Uzun süre İçişleri Bakanlığı yapan Soylu, A K P için çözülmesi gereken problemlerin başında geliyor. Erdoğan'ın Soylu'dan uzunca bir süredir rahatsız olduğu konuşuluyor. Babası da siyasetçi olan Demokrat Parti eski Genel Başkanı Süleyman Soylu, teşkilatçılığıyla biliniyor. Kadrolaşma konusunda oldukça yetenekli. Soylu'nun bu yönünü iyi bilen Erdoğan, partiye farklı isimleri kazandırması için iki bin on dört yılında kendisini A K P teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı yaptı. Ancak Soylu, A K P teşkilatlarında kendine sadık bir ekip oluşturmaya başladı. Devlet içinde özellikle de Emniyet Teşkilatı'nda Soylu'nun kontrol ettiği bir ekibin varlığı artık sır değil. Bu gerçek sarayda ve A K P içinde büyük rahatsızlığa ve tedirginliğe sebep oluyor.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra siyasetle düşünmüyorum. Yapmayacağım.
Liderlikte gözüm yok mesajı verse de Erdoğan Soylu'nun liderliğe oynadığının farkındaydı. Bu yüzden Soylu'yu bir süre kontrol altında tutmaya çalıştı. Başarısız olunca siyasi olarak etkisiz hale getirmeyi planladı. Ancak popülist ve ırkçı söylemleri sebebiyle milliyetçi seçmen arasında siyasi desteğini güçlendiren Soylu, anketlerde A K P tabanında Erdoğan'dan sonra en çok beğenilen isim olarak çıkıyordu. Ekonomik kriz sebebiyle oyu zaten düşen Erdoğan, Süleyman Soylu'nun istifa restine rağmen tabanda karşılığı olan bakanını direkt görevden alamadı. Adım adım A K P başkanlığına yürüyen Soylu'yu Sedat Peker oyun dışına itti.
Ulan Sülü, fındık kadar beyninden Cumhurbaşkanı olmaya kalktın bu ülkede. Beni satmasaydın olurdu.
Sedat Peker her videosunda Soylu'nun karizmasını biraz daha çizdi.
Erdoğan sonrası açık ara en güçlü lider adayı, açık ara Türkiye bu adama kalır diye bakılan Soylu'nun siyasi kariyeri bitmiş oldu. Bir kere Peker'in e, ortaya çıktıktan sonra attığı adımlarla birlikte elde ettiği en önemli netice bu olmuş oldu.
Peker anlattıklarıyla Soylu'yu örselerken Erdoğan sessiz kalmayı tercih etti. A K P'den de beklediği desteği göremeyen Soylu, anketlere de yansıdığı üzere halk nezdinde büyük bir itibar kaybına uğradı. İkinci kez istifaya ramak kalmışken imdadına Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek ve M H P lideri Devlet Bahçeli yetişti.
Aslanlar gibi mücadele ediyor Sayın Süleyman Soylu ve hepimiz adına mücadele ediyor.
Kim demiş Say- Sayın Soylu yalnız diye? Kim demiş Sayın Soylu kimsesiz diye? Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı görevini vatan ve millet sevgisiyle yerine getiren mert ve milletperver bir devlet adamıdır.
Bahçeli'nin Soylu'yu Erdoğan sonrası A K P'nin başına geçirmek istediği iddia ediliyor. Bu yüzden Soylu'ya benden habersiz hareket etme dediği basına yansımıştı.
Bazı dönemler ifade etmeliyim ki hep geri geri adım atarsın.
Bu gelişmelerin ardından İçişleri Bakanı Soylu artık kabinede A K P'den çok M H P'nin bakanı olarak görülmeye başlandı. Erdoğan'ın Soylu M H P flörtünden haberdar olduğu ancak ittifak bozulmasın diye şu an bir şey yapamadığı belirtiliyor. Ancak her şeye rağmen Truva atı olarak görülen Soylu'nun normal şartlarda Erdoğan sonrası A K P Genel Başkanlığı koltuğuna oturması zor görünüyor. Ve gelelim Erdoğan sonrası için gizli gizli çalışma yürüten diğer güçlü bir isme.
Hakan Fidan TİKA başkanlığından sonra Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarlığına, şimdiki adıyla Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığına geldi ama Hakan Fidan'ın esasen siyasi hedefleri var. Hakan Fidan bu ülkenin lideri olmak istiyor.
Milli İstihbarat Başkanı Hakan Fidan'ın liderlik hesabı yaptığı son zamanlarda sıkça konuşulan bir konu. Fidan, M İ T'teki başkanlık sicili pek parlak olmayan bir isim. Hakan Fidan, Suriye fiyaskosu, Musul'da başkonsolosluk çalışanlarının IŞİD tarafından esir alınması, Gara'da asker ve polis tutsakların yanlış istihbaratla şehit edilmesi, Uludere'de kendi vatandaşlarımızın kendi uçaklarımıza bombalatılması, Diyarbakır, Suruç, Ankara Garı, Reina ve Gaziantep katliamları gibi birçok konuda başarısızlıklarla dolu bir sicili var ama medyanın desteğiyle topluma en başarılı bürokrat olarak sunuldu.
Sayın Fidan'ın adaylığına olumlu bakıyor muyum sorusunu, yani açık sözlüyüm ben, bunu da açık sözlü olarak değerlendirmek isterim. Ben adaylığına olumlu bakmıyorum.
Ahmet Davutoğlu ile anlaşıp Erdoğan'dan habersiz milletvekili adayı olunca büyük zılgıt yedi. Pelikancılar eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'nu istifa ettirince Fidan'ın da kellesini istediler. Ancak Erdoğan bütün sırlarına vakıf olan Fidan'ı görevden almaya cesaret edemedi. Fidan da iki bin on beş yılında gittikleri Umre'de Erdoğan'dan af dileyince koltuğunu korumayı başardı. on beş Temmuz'daki kontrollü darbe girişiminde kendisine verilen görevi başarıyla uygulayınca yeniden göze girdi. Son aylara kadar Erdoğan sonrası için aday gösterilen güçlü isimlerden biriydi. Ta ki Sedat Peker, A K P'yi sarsan meşhur videolarını yayınlayana kadar.
Sedat Peker bir ay içinde anlattıklarıyla önce Berat Albayrak ve Süleyman Soylu'nun siyasi itibarlarına büyük darbe indirdi, ardından Suriye'ye silah gönderilmesi, petrol ve uyuşturucu kaçakçılığı gibi Erdoğan'ı zorda bırakacak ifşaatlar yapmaya başladı. Ancak bir türlü yakalanıp ülkeye getirilememesi A K P'lilerin tepkisini çekti. Gözler bu işi yapması gereken MİT Başkanı Hakan Fidan'a çevrildi.
Sedat Peker'in anlatımlarında özellikle Süleyman Soylu ve Berat Albayrak ve tabii ki Tayyip Erdoğan inanılmaz derecede yıpranıyor. Yıpranmayan bir kişi var. Hakan Fidan. Hakan Fidan'ın önü otoban gibi açılıyor.
Fidan'ın Peker'i yakalamadaki isteksizliği küllenen bir kavgayı da yeniden alevlendirdi. Erdoğan'ın propaganda ekibi olan Pelikan grubu, Peker'i bilerek yakalamadığını iddia ederek Hakan Fidan'ı yeniden hedef tahtasına koydu. Pelikancılar Fidan'ı liderlik hırsı sebebiyle Erdoğan ve A K P'nin yıpranmasına göz yummakla suçluyor. Buna karşılık Fidan'ın da gerektiğinde kullanmak üzere bu grup hakkındaki kalın bir dosyayı elinin altında hazır beklettiği konuşuluyor. Erdoğan'ın Fidan konusunda arada kaldığı belirtiliyor. A K P'de liderliğe açıktan talip olmak yerine rakiplerinin yıpranmasına yardım eden bir tavır sergileyen Fidan'ın bu yöntemle başarılı olma ihtimali var. Arkasındaki istihbarat gücünü de unutmamak gerekiyor. Ve Erdoğan sonrası için zikredilen belki de en güçlü isme gelelim. on beş Temmuz'un en kilit ismi Hulusi Akar, mütevazı bir bürokrat gibi görünse de çevresi onu kurnazlığıyla tanıyor. on beş Temmuz'u planlayan ekip içerisinde yer almakla suçlanıyor. Ankara kulislerinde Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Erdoğan sonrası için A K P'de en güçlü aday haline geldiği konuşuluyor. Gazeteci yazar Memduh Bayraktaroğlu, Erdoğan'ın liderlik koltuğunda göstermelik otursa da bütün yetkilerini genel seçim tarihine kadar Hulusi Akar'a devrettiğini ileri sürdü.
Ben Erdoğan'ın çekilmeyeceğini, iki bin yirmi üç yılına kadar fiziken göreve devam edeceğini, ancak inisiyatifin tamamen Hulusi Akar ve ekibinde olacağını öngörüyorum.
Bayraktaroğlu, devlet içinde yeni bir encümeni daniş oluşturmak için çalışmalar yürütüldüğünü de aktardı. A K P sonrası ülkeyi yönetmek için oluşturulduğu iddia edilen Encümeni Daniş, Ergenekon davaları sırasında gündeme derin devlet olarak gelmişti. Bu yapının Akar'ı destekleyeceği iddialar arasında. Hulusi Akar'ın özellikle dört Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde Yüksek Askeri Şura atamalarıyla daha da güçlü hale gelmesi bu tezi güçlendiriyor. Cevheri Güven'e göre Hulusi Akar, yaşta Perinçek'in başını çektiği Avrasyacılarla işbirliği yaptı ve Erdoğan sonrası için derin devletle el sıkıştı.
Derin devlet ne derseniz onlar ve Hulusi Akar vardı. İkisi anlaştılar. Bu anlaşmanın içerisinde Tayyip Erdoğan yok.
Erdoğan ve derin yapının Akar'a altın tepside ülke yönetimini devretmeye razı olmasının arkasında yargılanmama garantisi yatıyor.
Hulusi Akar, Hakan Fidan, on beş Temmuz'un kritik komutanları vesaire. İşte normal biçimde Tayyip Erdoğan giderse bunların yargılanmalarının önünün açılması, Erdoğan rejimiyle birlikte işledikleri o büyük suçlar var ya, hepsi gırtlağa kadar suça bulaşmış vaziyette.
Bu suçların hesabının sorulması ihtimali ortaya çıkar. Normal bir hükümet, normal hukuki çerçevede gelmiş bir hükümet olursa.
Başka bir iddiaya göre ise Erdoğan'ın sağlığını öne sürerek tasfiye etmek isteyen derin yapı, iki bakan ve bir kurumun başkanıyla da ittifak yapmış. İddianın sahibi Yeditepe Üniversitesi'nden Profesör Doktor Emin Gürses.
Bir bakan var, bir bakan daha var, adlarını vermiyorum şimdi. Bir de bir, bir başkan var bir yerde. Bunların üçü bir yere gelecekler. Kendileri ülkenin yönetimini almayı düşünüyorlar.
Gürses'in saydığı bu iki bakanın İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Savunma Bakanı Hulusi Akar olduğu söyleniyor. Başkan dediği kişinin ise MİT Başkanı Hakan Fidan olduğu iddialar arasında. Gürses televizyon programında Erdoğan'ın güvende olmadığını ve bu isimlerin de destek verdiği tasfiye planından Erdoğan'ı haberdar ettiklerini söylemişti.
Milletimize hayırlı olsun inşallah.
Çok güçlü olmasalar da Erdoğan sonrasına dair hesap içinde olan bir diğer grup Numan Kurtulmuş'un başını çektiği Milli Görüşçüler. Kurtulmuş'un kendi ekibi ve A K P'nin değerlerinden çok uzaklaştığını düşünen muhafazakar isimlerin de bu oluşum içinde yer aldıkları konuşuluyor. Bu ekibin aynı zamanda Deva Partisi lideri Ali Babacan'la da dirsek temasında olduğu belirtiliyor. Ancak liderlik hesabı yapan kişi sayısı ne kadar fazla olursa olsun birçok ismin hemfikir olduğu bir konu var.
Erdoğan sonrası A K P'nin devam etme şansı yok.